anne ve bebek için her zaman doğal olan normal doğumdur. Normal doğum anne ve bebek arasındaki tansel temas hemen uygulanmaktadır. Bundan dolayı anne ve bebek arasındaki sevgiyi, Bağ güçlendiriyor. Annenin ve bebeğinin çabuk toparlanmasını sağlıyor. Arasındaki bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Hastalıklardan korunması çabuk hızlanıyor. Bebeğin normal doğum sonrası çabuk toparlanmasını ve normal bir insanmış gibi hemen ayağa kalkmasını sağlıyor. Doğal olan normal doğum. Günaydınlar. Günaydın. Ben doktor Gülbahar. Nasılsınız Medine Hanım? İyiyim sağ olun. Be. Medine Hanım sen dün vajinal normal doğum yaptın değil mi? Evet, Nasıl canım. geçti doğumun? Güzel doğumduğum. Evet bir sıkıntı yaşadın mı? Yok hocam. Bir daha doğursan yine normal mi doğurursun? Herkese öneriyorsun. Evet. Hocam. Emziriyorsun değil mi bebeği? Evet. Bebek de iyi görünüyor. Sen de iyi görünüyorsun. Evet, iyi o zaman seni bugün gönderiyoruz. Evet hocam. Sağ olun. Teşekkür ederim. Merhabalar. Ben operatör doktor Gülbahar Olukçu. Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle normal doğumun anne ve bebek sağlığı üzerine önemli etkilerinden bahsedeceğim. Biliyoruz ki doğal olan normal doğumdur. Normal doğum sırasında salgılanan hormonlar sayesinde anne ve bebek iletişimi ve bağı daha erken oluşmakta. Vajinal yoldan doğan bebeğin mikrobiyatası yani bağışıklık sistemi için gerekli olan probiyotik bakteriler daha hızlı oluşmakta. Bebeğin bağışıklık sistemi daha güçlü ve hızlı bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Birçok solunum yolu enfeksiyonlarından bu şekilde bebeği korumuş oluyoruz. Tabii ki gerekli durumlarda sezeryan da yapılabilir. Ee, ama sezeryan bir ameliyat şeklidir. Anne ve bebek hastaneden daha geç ayrılıyorlar. Bir takım komplikasyonlara neden olabilir. Normal doğumun komplikasyon riski daha az. Doğum bir mucizedir. Ve bizler de bu mucizeyi sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmeniz için buradayız. Doğal olan normal doğum. Doğal. Programı indirdim hemen şey <gülüyor> <gülüyor> Medine Hanım sen dün vajinal normal doğum yaptın. 6 saattir hocam. İyi misin? Evet. Var mı?